Yüzyılın süper gıdası dediğim bir şey var. Maca. M-A-C-A diye yazılıyor.
Menşei neresi?
Peru. İnanılmaz özellikli bir bitki.
Yani isteği arttırmıyor, üreme organlarını da tedavi mi ediyor? Doğru mu anladım?
Orada sperm kalitesini geliştiriyor, sperm canlı sayısını artırıyor tabii.
Daha çok erkeğe hizmet eden bir bitki mi?
Hızını. Hayır, kadınlar için de şöyle.
Cinsel fonksiyon bozukluğundan tut da isteksizliğe kadar.
İnanılmaz derecede 40 yıldır bu işi yapıyorum. Bugüne kadar en üst düzey diyebilirim insanlarla.
Kadınlar mı erkekler mi yazıyor?
Erkeklerde daha çok. Eğer eksik bir hormon varsa o hormon bezini tokatlıyor. Hadi diyor. Üret. Devam et diyor. Hatta kadın sağlığı konusunda da inanılmaz etkileri var. Mesela çok yüksek oranda östrojen duyarlılığında eğer vücut fazla östrojen üretiyorsa onu da aşağı çekiyor. Diyor ki çok çalışıyorsun. Biraz frene bas. Resmen akıllı. Hem kadında kullanıyoruz hem erkekte, onu söylüyorum.
Sperm sayısını da mı artırıyor?
Sperm sayısını arttırıyor, hızını arttırıyor, hareketliliğini arttırıyor.
Hızını? Allah.
8 senedir ben gece uykusunu unutmuştum. Allah bunu bulandan, yetiştirenden kimse razı olsun dedi mesela.
Yine maka kökü.
Maka kökü.
Bitkilerle bebeğin cinsiyetini belirlemek mümkün mü?
Bir su bardağı nar suyu, nar suyunun içine bir tatlı kaşığı maka kökü tozu, tribulus yani demir dikeni, bir çay kaşığı Kore kırmızı ginseng, bir çay kaşığı da cordyceps var.
Neden biz bu kadar çok kaşınıyoruz ve kaşıntı ile ilgili önerin ne olur?
Bir tarifim var benim. Özellikle uyuz çok yaygın, onu söyleyeyim. Onlara verdiğim bir reçete var.